Türkiye Gençlik Filarmoni Orkestrası geçen yaz ilk defa bir opera çaldı. Taormina Festivali'nde 2013 yılında ilk defa sahneye çıkmıştı. Bir konserde, büyük keman virtüozu Shlomo Mintz'in de solist olduğu bir konserde. Ve orkestrayı o kadar beğendiler ki gelecek yıl burada bir opera çalar mısınız dediler. Biz düşündük taşındık, çalarız dedik. Yani 3 haftamız var yazın bizim Sabancı Üniversitesi'nde bir araya geldiğimiz. Türkiye'nin bütün konservatuvarlarından seçilen 100 genç müzisyenle. Ve iki senfonik programa ek olarak 3 perdelik Koca Tosca Operası'nı hazırladık ve orada sahneye koyduk ve daha sonra Aspendos'ta da bir temsil yaptık. Fakat Taormina Festivali gerçekten uluslararası opera festivalleri içinde önemli bir yeri olan bir festival. Ve orada aldığımız hem dinleyici tepkisi, 5000 kişilik bir antik Grek tiyatrosu, her akşam tıka basa dolu dolu olan ve özellikle opera ve müzik eleştirileri yayınlayan dergilerde ve gazetelerde ve web sitelerinde aldığımız övgüler bizi tabii çok mutlu etti. Bu kadar genç müzisyenlerin bu kadar zor bir müziği bu seviyede icra etmeleri gerçekten benim en hoşuma giden övgülerden biri şeydi, bir Corriere della Musica galiba şey diyor, bizim İtalya'da da yetenekli genç müzisyenlerimiz var ama bu genç Türkleri görünce belli ki bizim eğitim ve kültür politikalarımızı gözden geçirmemiz gerekiyor diyorlar. Bu da tabii bir illüzyon bir yerde, çünkü keşke yani gençlik orkestrasının bu olduğu, bunu yapabildiği bir yerde profesyonel orkestraların böyle hepsinin Chicago Senfoni falan gibi olmasını bekliyor veya zannediyorlar insanlar, bilmiyorum.